Biz Şahintepe'de neden dava açtık? Niçin açtık? 3 yıl boyunca bu mücadeleyi neden yaptık? Çünkü Şahintepe'de birçok kişi ve şahıslar bizim için işte bunlar boş işlerle uğraşıyor. Boşuna dava açıyorlar. Biz haklarımız için, çalınan ve gasp edilen haklarımız için dava açıyoruz. Ve haklarımızı da hukuk yoluyla arıyoruz. Hukuk yoluyla ararken bize dava boş iş diyenler bizden önce davaya koşmuşlar. Bunları da biliyoruz. Bize çeşitli şeyler takmak istediler. Yok illegal, yok işte bunlar başka şeyler peşinde. Hayır, biz başka şeyler peşinde değiliz. Biz Şahintepe'de haklarımızın gasp edilmesine karşı mücadele eden hukuk yoluyla mahalleli insanlarız ve halkız. Bunun dışında bize başka türlü arkamızdan konuşan kişiler bizden önce dava açıp sonra bize başka türlü şeyler illegal bilmem ne örgütler diye ithamda bulunan kişilere de sesleniyorum. Biz haklarımızı arıyoruz. Bizim haklarımızın çalındığını biz çok iyi biliyoruz. Ve o kişilere de sesleniyorum buradan. Artık mahallenin ve halkın yakasından düşün ve yalan söylemeyi bırakın. Bir mahalleli olarak talep ediyorum. Yalan söylediğinizi biliyorum. Tapuda bu kadar oynanan oyunları bilip de susanlar sizsiniz öncelikle ve artık yalan söylemeyi bırakın. Bu halkın da yakasından düşün.